Ah kızım kızım. Ah kızım kızım kar.
Gülmeyin zorla.
Ah kızım kızım kartopu ver. Ay oğlum. Ah kızım. Ya niye gülüyorsun ya? Ah kızım kızım. Ah kızım kızım. Ya ben ne güzel başlıyorum ama ya. Ah kızım.
O çektiklerimizin hepsini sil.
Ah kızım kızım kartopu beyazım aynalı yıldızım. Ah kızım kızım kartopu beyazım aynalı yıldızım. Seni de bir çöpçü ister vermemiz lazım. Seni de bir çöpçü ister vermemiz lazım.
Ah ana ana dillerin yana varmam ben ona. Ah ana ana dillerin yana varmam ben ona. Onun da çöpleri var toplatır bana. Onun da çöpleri var toplatır bana.
Ah kızım kızım kartopu beyazım aynalı yıldızım. Ah kızım kızım kartopu beyazım aynalı yıldızım.
<laughs> Niye gülüyorsun? Ya bu gülüyor gülüyor. Ah kızım kızım kartopu beyazım aynalı yıldızım. Ah kızım kızım kartopu beyazım aynalı yıldızım. Seni de bir çöpçü ister vermemiz lazım. Seni de bir çöpçü ister vermemiz lazım.
Ah ana ana dillerin yana varmam ben ona. Ah ana ana dillerin yana varmam ben ona. Onun da çöpleri var toplatır bana. Onun da çöpleri var toplatır bana.
Ah anam. Ah, ah anam.
<laughs> Nisa ya.
<laughs>